Adıyaman'da hakim bir tepeye konuştu. Görünümüyle dikkat çeken Kahta Kalesi depremlerde oluşan hasar nedeniyle restore edilecek. Nemrut Dağı tur güzergahında bulunan ve üç önemli medeniyetten izler taşıyan kale iki bin beşte güvenlik sebebiyle ziyarete kapatıldı. Kale üç etapta gerçekleştirilen restorasyonun tamamlanmasıyla Ağustos iki bin yirmi ikide hizmete açıldı. Komagene Krallığı tarafından yaptırılan kale Kahramanmaraş merkezi altı Şubat'taki depremlerde bazı bölümlerinde hasar oluşması nedeniyle yeniden ziyarete kapatıldı. Adıyaman Müzesi Müdürü Mehmet Alkan, kalenin on yedi yıl sonra ziyarete açıldığı dönemde yoğun turist ağırladığını söyledi. Kaleyi depremlerin yaşandığı döneme kadarki yaklaşık altı virgül beş ayda on dört bin kişinin ziyaret ettiğini belirten Alkan, depremden sonra ilk savunma alanı iç saray kısmında yıkılmalar oluştu. Bu yıkılmalar nedeniyle can güvenliği dolayısıyla geçici süreliğine ziyarete kapatıldı. Burada yapılacak restorasyonun ardından kale yeniden ziyarete açılacak dedi. Alkan, restorasyon sonrası kalenin çok güzel bir şekilde aldığını vurgulayarak Avrupa Birliği tarafından turizm sektörünün canlandırılması projesi kapsamında kurulan cam teras ve karşılama merkezi depremlerden etkilenmedi diye konuştu. Kahta Kalesi'nin Memlükler döneminden kalan yapılarda bugüne kadar geldiğini ve ilk yer altı su tünelinin olduğu kalelerden bir tanesi olduğunu dile getiren Alkan, manzarası ve korunaklı olması dolayısıyla yerli ve yabancı turistlerin oldukça ilgisini çekmektedir. İnanıyorum ki restorasyon sonrası tekrardan ziyarete açacağımızda çok yoğun bir şekilde ziyaret edilecektir ifadesini kullandı. Kahta Kalesi'nin restorasyonuna ilişkin fizibilite raporlarının tamamlandığı kısa süre sonra da çalışmalara başlanmasının planlandığı öğrenildi.